Atılım. Tüm kurumları ile büyük zorluklar üstesinden gelen camiamız, yine tüm kurumları ile bugüne kadar başarılı projeler yaparak bugünlere gelmiştir. Emeği geçen tüm mezun ve mensuplarımıza minnet duyuyor, teşekkürü büyük bir borç biliyoruz. Hareketimiz yeni bir atılımdır. Gelecek nesillere daha büyük, daha güçlü bir camia bırakma amacıyla çıktığımız bu yolda başarılı bir hikaye yazacağımıza inancımız tamdır. Seçilip seçilmemekle ilgili bir kaygımız yok, olamaz da. Bu süreçte sizlere camiamıza layık bir hizmet fırsatı bulabilmenin tatlı telaşını yaşıyoruz. Bugüne kadar gösterdiğiniz güven ve inanç, kendimize olan güvenimizi ve heyecanımızı artırmaktadır. Her platformda Pertevniyal camiasını temsilde sizlere layık olmak için elimizden gelenin en iyi yapacağımıza söz veriyoruz.